Öncelikle herkese merhaba. Sektör e, böyle bir organizasyonu gerçekten özlemiş. E, dolayısıyla herkesin de konuşacak çok <laughs> konusu var. E, Hasan, panelin son konuşmacısı sen olacaksın, son noktayı koyacaksın <laughs> dediğinde, dediğinde demek ki son noktayı koymak bana şey yaptı. E, pandemiyle birlikte gündeme gelen üretim ve küresel tedarik sorunu, tedarik zincirinin kısaltılması ve çeşitlendirilmesiyle e, farklı bir fikir ortaya çıktı. Böyle olunca da tedarik zincirinin yakın coğrafyalara kaydırılması riskleri azaltacağı görüşü tüm dünyaya, dünyada ağırlık kazandı. Avrupa ve Orta Doğu pazarına yakınlığı, kaliteli üretim kapasitesiyle ülkemiz avantajlı bir konum elde etti. Bu süreçte kaliteli ürün, ürünü zamanında ve eksiksiz üretip teslimat yapabilen, ihracat tecrübesine sahip biz tarzı firmalara da fırsatlar doğdu. Kadesan Grup olarak biz son iki yılda üretim kapasitemizi yüzde yüz otuz arttırdık. Gelen talepler üzerine yatırımlar, yeni yatırımlarımızla bu e, kapasitemizi daha da arttıracağız. Bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. otuz yılı aşkın bir süredir yurt içi ve yurt dışı römork üretimi yapan birçok firmanın da üst yapı tedarikçisiyiz. Aynı zamanda bünyemizde bulunan iki farklı markanın da yirmi beş yıldır tek satıcılığını yapmaktayız. Kadesan Grup olarak iki bin yirmi iki yılında ikinci çeyreği sonunda toplamda otuz üç milyon T L'lik yatırım gerçekleştirerek bu yatırımla birlikte pandemi öncesi kapasitemiz kayar perdede altı bin adetti, bunu on dört bin adede çıkardık. Aynı şekilde versus kayar çatı e, üretim adedi pandemi öncesi on sekiz bin adetti, bunu da yirmi sekiz bin adede çıkardık. Bununla paralel olarak çözüm ortaklarımızla birlikte ürettiğimiz e, üst yapının diğer parçası olan alüminyum kapak, kapı üretimini de paralel olarak da arttırdık. Bu süreçte yaşadığımız diğer önemli bir e, pandemi sürecinde de yaşadığımız önemli bir şey de yirmi beş yıldır Türkiye'de ve Orta Doğu'da tek satıcılığını yaptığımız e, İspanyol üretici Adeyco firmayla bazı ürün modellerinin Türkiye'de üretim kararı alındı. Dolayısıyla e, Türkiye e, Diğer konuşmacı arkadaşlarımız da e, altını çizdi. E, treyler üretiminde e, ciddi bir e, oyuncu. E, ve bu süreç daha da devam edecek. Çünkü Avrupa'nın en yakınında e, iki saat gibi bir mesafede e, kolayca ulaşılabilen e, şeyde e, yerli üreticilerin e, Avrupa'daki üreticilerle ortak projeler geliştirerek e, bu fırsatı, e, daha doğrusu bu e, olayı fırsata çevirmesi gerekiyor. Biz de Kadesan Grup ve Versus olarak bunu e, anlık reaksiyonlar göstererek yerine getirdik. E, bunun dışında e, şu an üretimimizin neredeyse yüzde altmışını ülke dışına yapıyoruz. Avrupa başta olmak üzere Orta Doğu pazarına yapıyoruz. Ee, bir de e, Türkiye'deki artan maliyetlerin önüne geçebilmek için e, tanıtım videomuzda da görebileceğimiz gibi yatırım da tamamlandığında kendi alanımızda branda üretiminde tamamen otomasyona geçiyoruz. E, yani e, altıncı ayda ürü, e, makine parkımıza girecek, e, fabrikada makine parkımıza girecek olan makine ile dokuz dakikada bir treyler brandası üreteceğiz. E, yıllardır zaten Türkiye'deki romork üreticilerine fabrikaların içinde hizmetler veriyorduk. Şimdi Türkiye dışındaki e, treyler üreticilerine de benzer hizmetler e, vereceğiz. E, benim söyleyeceklerim bu kadar. E, öncelikle e, bütün e, dernek başkanlarına teşekkür ediyorum. Sayın Bakanımıza teşekkür ediyorum. Katılımcılarımıza teşekkür ediyorum. Sizleri de bu organizasyonu yaptığınız için teşekkür ediyorum ben.